Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay bayatlamayan çörek otlu lokmalık tuzlu kurabiyeler yapacağım. Evet, başlayalım. 3 yemek kaşığı oda sıcaklığında eritmiş olduğum tereyağım var. Margarin de kullanabilirsiniz. Bir büyük boy çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. 1,5 tatlı kaşığı tuz. Biraz daha atacağım. 2 yumurtam var. Beyazını içine koyuyorum. Sarısını üzeri için ayırdım. 2 yemek kaşığı pudra şekerim var. Onu da ekliyorum. 2 yemek kaşığı elma sirkesi. 2 yemek kaşığı çörek otumu ekliyorum. 1 tatlı kaşığı isterseniz mahlep de kullanabilirsiniz. Ben kullanmadım bugün. Ama tadı daha güzel olacaktır. Eğer seviyorsanız dediğim gibi bir tatlı kaşığı kadar da mahlep kullanabilirsiniz. Bütün malzemeleri karıştırıyorum. Şimdi kontrollü bir şekilde unumu ekleyeceğim. Şimdilik 2 su bardağı ekledim. Karıştırdıktan sonra devam edeceğim. Yarım pakette kabartma tozum var. Evet, hamurumuzun kıvamı çok güzel oldu. Toplamda 3 su bardağı un ekledim. Bardak ölçüm 200 ml bu arada. Hamurumuz hazır. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Gördüğünüz gibi şöyle şu büyüklükte küçük yuvarlaklar yapıp tepsiye diziyoruz. Hepsini aynı işlemi uyguladıktan sonra fırına vereceğiz. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz hazır. Şöyle 2 tepsi çıktı. Üzerine yumurta sarısı sürdük. Üzerlerine yumurta sarısı sürdükten sonra önceden ısıtılmış fırında üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişti. Gerçekten tek lokmalık harika oldular. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Uzun süre bayatlamıyor. Kapaklı bir kutuya koyduğunuz takdirde haftalarca taze kalabiliyor. Buzluğa da atabilirsiniz ayrıca. Hiç problem olmaz. Gerçekten harika oldular. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.